Herkese merhaba arkadaşlar. Aykut Toplu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir Piranha Full H D bin seksen p Full H D bir kameradan bahsedeceğiz. Ee, bunu A yüz bir'den yüz T L değerinde bir fiyata aldık. Arkadaşlar e, şimdi kutu açılışı yapacağız. Öncelikle ne kadar iyi, ne kadar memnuniyetimiz var onu göreceğiz arkadaşlar. Hatta bu tarz videolarımız da kanalımızda mevcut. Ee, burada e, Gizli Oyuncu yirmi iki de yanımda zaten. İki Çılgın Şov içinde video hazırlıklarımız devam ediyor. E, birkaç tane video üzerinde de şu anda çalışmalarımız sürüyor. E, merhaba der misin?
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba enişte.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Allah'a şükür, hamdolsun.
İyi.
Evet, Emircan şu anda İki Çılgın Şov videoları üzerine çalışmalarını sürdürüyor. Nasıl bir video içeriği çıkaracağımızla ilgili düşüncelerini yansıtmaya devam ederken biz de e, burada şimdi kameramızı açacağız. Emir bir şey söyleyecek.
Evet arkadaşlar, e, İki Çılgın Show'da şarkımızı filan yayınlamamızı istiyorsanız yorumlarda filan yazın evet ya da hayır diye şarkımızı. Sonuçta büyük bir emek verdik orada. Siz eğer yayınlayın filan diyorsanız Aykut Toplu kanalına ailesi ne? Güzel bir içerik.
Yani sen video klip bahsediyorsun. Bir klip çekin diyorsun.
Aynen, klip aynen.
Evet arkadaşlar, klip olabilir. Video klip çekebiliriz. Bununla ilgili bir e, kanalımız için de güzel bir başlangıç olur. Daha güzel bir başlangıç olur. Zaten başladık epeydir. Yani yaklaşık dokuz aylık bir kanala sahibiz. dokuz ayda buraya kadar kat ettik.
Aynen.
Ama tabii ki de sizlerin de yardımlarınız oldu bize. Ee, bize abone olarak destekleyerek arkadaşlar. Tabii ki aboneliklerinizi desteklemenizi de tercih etmeni, tercih etmek istiyoruz. Çünkü desteklemezseniz biz bir yere kadar gidemeyiz ki biz de video üretemeyiz bu sayede. Ee, şimdi artık fazla lafı uzatmadan kutumuzu açalım. Şimdi başlıyorum. Ee, Emircan orada konuşmak istersen seni de dinleriz. Şuradan. Kutu dışı olarak, görüntü olarak ee, bunu neden aldım? Onu bahsedeyim önce. Kameram yoktu hem. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Hem de sizin için de e, yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. En azından bilgisayarınız için güzel bir kamera olabilir.
Eniştemin e, kamerası çok kötü arkadaşlar.
Evet.
E, zaten fotoğrafını falan da koyarız şuraya. <laughs> Bildiğin el yapımı <laughs> kamera gibi bir şey oldu.
Biraz daha fotoğrafı. Hatta bir, bir açmadan istersen gösterelim kamerayı ya.
Gösterelim gösterelim.
Sen çıkar göster bakayım o kamerayı. U S B'sini arkadan çıkarman lazım. Oradan çıkmıyor Emir. Arkadan <laughs> bilgisayar kasasından çıkacak o. Öyle bir şey yaptım ki yani çıkma, dökme, derleme bir şey yani. Toplama yaptım ben onu. Bilgisayar tabii iki megapiksel bir kamera yok. E, Full H D çözünürlük de yok. V G A olarak görüntü sağlıyoruz.
Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar e, tak çalıştır ve iki megapiksel yazıyor. Mikrofon özelliği var ve e, görüntülü aramada mevcut diyor. yüz seksen derece dönebiliyor. Bu ekranınızın üstüne monte edebilirsiniz. Monitörünüzün üstüne koyabilirsiniz arkadaşlar. O sayede güzel bir yapısal görüntüye sahip. Şu anda benim e, kameram geldi. <laughs> Kameramı gö- görüyorsunuz. Bu eski kameralar var böyle böyle jacklı. A dört tek, A dört tek.
Ee, açılı kapalı. Aynen aynen.
O kameranın arkadaşlar, o kameranın şeyi içi.
Logitech'te marka.
Logitech değil bu. A dört tek. Ben gördüm.
Logitech değil miydi?
Yok yok A dört tek.
Ben
Bunun mikrofonu da her şey çalışıyor. Ben bunu tamir ettim komple. Bunu bile ben üzerine ben montajını yaptım. Kablosunu yaptım. Çalışıyor. Yani görüntü alıyorum. Altına da şöyle bir tripod taktım ki <laughs> kamera olarak kullanıyorum.
ses de güzel veriyor.
Fena değil yani, çalışıyor. Şimdi asıl kamerayı çıkarmaya geldi.
Aynen.
Artık bu kamerayı kullanacağız. O emektar kameramı saklayacağım yani. O emektar çünkü. Onunla bayağı oyunlar oynadık. Bayağı yayınlar yaptım ben.
Aynen.
Şimdi açalım. İçinden şöyle bir garanti belgesi var. Şöyle, şöyle koyalım. Kutuda başka bir şey yok. Boş. Kutuyu şöyle kenara kaldıralım. Kameramızı şöyle bakalım.
Kaliteye benziyor.
Çok da kalite göremedim ben. Sadece görüntüyü çok merak ediyorum. Bakın böyle bir içine bir şey yapmışlar.
Aynen.
Nasıl olsa Piranha arkadaşlar. Piranha derken bende bir de Piranha zaten böyle navigasyon vardı. Piranha'yı oradan biliyorum arkadaşlar. Locator navigasyon arkadaşlar. E, arabada kullandım. Piranha'yı bildiğim için klavyem ve mouse'um da Piranha arkadaşlar. Tanesini otuz liradan almıştık. <laughs> Onlardan da bahsedelim. Şimdi burada şöyle açma yeri var. Güzel. Şuradaki süngerlerini beğendim. Güzel. Ekrana sıkıştırmak için. Kafa bile oynuyor. Kafanın oynaması da güzel.
Aynen.
Kameramız tamamen burada. Full H D diyor. Burada da bir jiletin var. Kesin. Şu.
Çok büyükmüş.
Burada bir şey yokmuş ya.
Çok büyükmüş.
Ben anlamadım. Bu jiletin niye vardı? Şurada bir şey mi var acaba?
Ne bileyim.
Koruyucu kılıf mı var? Var galiba. Var var. Bunu çıkarma.
Ne var?
Evet, koruyucu kılıf varmış.
Çıkar.
Parlaklığı almak için. Evet. Çıkardık kılıfımızı da. Güzel oldu. Ağzına sıçtı. Neyse. Mikrofonlar buralardı galiba arkadaşlar. Kameranın kablo uzunluğu bana biraz kısa geldi.
iki, iki metre falan galiba.
iki metre yoktur bu ya.
Bilmiyorum.
Bir metre ver bana. Oradan.
Metre mi?
Çantanın içinde bir metre var, hemen ölçelim. Bu çekimi arkadaşlar GoPro Hero üç Plus üzerinden yapıyoruz. Ee, ve boya mikrofonumuzla beraber çekimi sürüyor. Şimdi metreyi ben alayım Emir, sen mikrofonu tut bize. Şöyle bir açalım, kablomuzun uzunluğuna bakalım. Burada çünkü dışında kaç metre uzunluğunda diye bir şey söylemiyor.
Aynen.
Tamamen biz ölçeceğiz şimdi.
Buraya kadar geldik. bir metre yirmi santim kamera uzunluğu var arkadaşlar. Kamera kablo uzunluğu var. bir metre yirmi santim kadar. Yeterli mi? Bazı arkadaşlarımızın yani monitörü kasası yakın olduğu için yetebilir ama benim de yaklaşık yine öyle yetecek diye düşünüyorum. Takınca göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, monitörümüzün üzerinde ve görüntü aldığımızdaki e, şeye bakacağız. Çekime bakacağız arkadaşlar. Şimdi onu dönelim isterseniz. Malzeme kalitesi olarak bayağı iyi. Sıkıntı yok. Buraya kocaman piranha yazmışlar ya. Ama sonuç olarak malzeme kalitesi iyi. Yani hemen bozulacak bir şeye benzemiyor. Umarım da sizin için yararlı bir video olmuştur ve bizim için de güzel bir kamera başlangıcı olmuştur diye umut ederekten yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Piranha kameramızı monitörümüze bağladık. Pardon, e, bilgisayar kasasına bağladık. Şu an monitörde de görüntüyü alıyoruz. Benim monitörüm biraz televizyon <laughs> arkadaşlar, Full H D bir televizyon kullanıyorum ben monitör olarak. Çünkü görüntü çok büyük almak istiyorum. O yüzden dolayı da e, onu kullanıyoruz. Şu an Emircan gizli oyuncu yanında görüyorsunuz. Nedir o? Video mu oluyor? Ha, video alma var.
Video alıyor.
Video alabiliyor. E, sanırım olabilir.
Bir de oradan da koyarsın. Görürüm.
Video alıyor. O videodan da bu videonun içine ekleme yapacağız. Çünkü siz de görün video kalitesinin çözünürlük olarak nasıl olduğunu biz de göstermek istedik size arkadaşlar.
Aynen.
Ee, kameramız tam yukarıda. Kamerayı göster arkadaşlara. Kameramızı tam buraya koyduk.
Güzel bir kamera açış şeyi var arkadaşlar.
Evet. Bence güzel yani. Görüntü falan da çok güzel ya. Ben beğendim. Sen ne, ne diyorsun?
Vallahi arkadaşlar ee, kıskandım.
<laughs> Kıskandım.
Ben kameramı kaç liraya almıştım benim?
Senin kamera Logitech markası.
Evet. Bu kadar iyi bir performans vermiyor.
Senin kamera yok. yüz seksen lira falan verdik galiba, değil mi?
yüz seksenden fazla verdik.
Evet.
Bu kamera yüz lira, bin seksen p çözünürlük arkadaşlar.
Evet. Ben
altmış F P S falan gösteriyor.
şu an öyle bir şey.
Yani gecikme yok.
altmış falan. Gecikme ben de görmüyorum.
Gecikme yok çünkü arkadaşlar.
Bir de tak çalışır olması çok güzel.
Aynen.
Kurulum falan vesaire bir şey oldu. Direkt taktık çalıştı yani.
Aynen.
Direkt açtık Windows'u, kamera aldık, tak geldi. Yani bu kadar güzel olması iyi.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Bizim, benim kameram.
<laughs> Emircan şu an kamerayı kıskandı. Arkadaşlar şu anda e, görmüş olduğunuz üzere kameramız tamam oldu. Markamız Piranha ama görüntü kalitesi çok güzel. Değerlendirip yüz lira verip alabilirsiniz. Çok güzel bir yayın yapabilirsiniz bununla ilgili. E, güzel oldu. Alternatif bir seçenek oldu. Uyguna gelmesi de iyi oldu. Normalde kameralar biliyorsun çok pahalı. Fiyatları yüksek.
Aynen.
E, şu anda o da bizi mikrofondan çekiyor herhalde. Kayıt yapıyoruz.
Bir ihtimal yapıyordur.
Evet, şu anda e, birazdan da burada bizi tekrardan bu görüntü üzerinden görebilirsiniz.
Evet.
Bizi izleyip tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup, olup like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şu an Piranha kameramızdan görüntüyü alıyorsunuz ve sesimizi de oradan duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda görünüşe göre iki megapiksel bin seksen Full H D'de görüntü alıyoruz. Bize şu an tamam, ekranı komple kapladı şu an, biz öyle görüyoruz tabi.
Aynen.
Siz de şu anda görüntüyü alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda Miraç da kameraya doğru yansıyacak. Bakalım. Evet, Miraç da şu an kameralara doğru yansıdı. Kameramızı beğendik. Kameramız çok güzel. Hoşumuza gitti. Siz de değerlendirip kamerayı alabilirsiniz. Şu an gece modu değil mi bu?
Aynen.
Şu an gece modu. Şimdi ışığı yakalım.
Bir şey yok.
Bu da
Tamam, burada gece görüşten çıktı.
evet. Bu da ışığın şu an.
Otomatik çıkıyor bu arada.
Evet.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Otomatik çıkıyor.
Aynen.
Kayıt güzel. Biraz böyle bir karıncalanma o kadar olur yani.
Aynen. O kadar yüz lira lan.
Piranha çünkü çok, yani çok da bir şey değil ama bence gayet başarılı. Yani parasına göre bir fiyat performansı diyebiliriz arkadaşlar ürün için.
Aynen.
Takipte kalın. Böyle videonun devamı gelmesi için arkadaşlar abone olun. Bye.
Görüşürüz. Like atın, abone olun lütfen.
Görüşürüz. Bitti video.
Her bir like Miraç'a öpücük olsun. <laughs>
You keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.